Ede dursun. Hoş geldiniz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme iftah lena bil hayr ve ahtim lena bil hayr ve ec'al akıbetena umuruna bil hayr. İnneke ala külli şeyin kadir. Evet, En'am suresine devam ediyoruz. 109. ayete geldik. 109. ayette başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Müşrikler kendilerine Safa tepesinin altına dönüşmesi veya gökten melekler inmesi gibi bir mucize gelirse onlara mutlaka inanacaklarına dair kuvvetli bir şekilde Allah'a yemin ediyorlar. Var mı öyle bir yağma? <laughs> Safa tepesi altına dönüşürse ben Müslüman olurum diyor. O zaman olur mu öyle bir şey? Ama olmayacak tabii. Bu sözleri duyan bazı müminler de onların imana gelmesi ümidiyle mucize gösterilmesini arzu ediyorlar. Onlara de ki, sipariş üzerine mucize gösteremem. Bunu ben şeyde de çok yaşıyorum. İnsan inanmak için aslında şu inanmak istemiyor, inanmak istememesine kuvvetli bir delil bulmak istiyor. Diyor ki benim zaten inanasım yok. Bundan öyle bir şey isteyeyim ki yapamasın. Ben de oh zaten işte bak olmuyor dediğini ispatlamak için onu zora sokayım diyor. İlk hızlı okuma kursuna gittiğimde çevremdeki arkadaşlarım bana şey diyorlardı. Ha, böyle hızlı okuma diye bir saçmalık olamaz. Hadi gözümüzün önünde oku da bir görelim. Şu kitabı 10 dakikada oku da bitir de görelim. Hepsini anlat da görelim. Ben ona dönüyordum. Diyordum ki senin egona bir şey ispatlayacak bir durumda değilim. İster inan, ister inanma. Ben bu işi yapıyor muyum? Yapıyorum. Bunun sonuçlarını aldığımda sen görecek misin? Göreceksin. Ve nihayetinde ben çalıştığım şeyin başarısını bütün çalışmalarımda gördüm. Onlar da bana bakarak avuçlarını yalamakta buldular. Yani kişi reddetmek istediği şeyi en uç şekilde ispatını istiyor ki ben haklı çıkayım, yapamasın, olmasın, ben haklı çıkayım diye. Tıpkı müşrikler de böyle. Şu dağı altına döndürürse şayet biz Müslüman oluruz. Oldu. Sipariş üstüne mucize gelecekti ve siz o zaman iman edecektiniz. Gelmez ki. Çünkü nitekim Salih peygambere develerin kayaların arasından bir deve geldi. İnanmadılar. Nuh Aleyhisselam'ın karadan şeyi yürüttü. Sonra tufan geldi. İnanmadılar. Yani inanmayacak ki. O yüzden boşu boşuna mucize istemelerine de gerek yok.
Mucizeler ancak Allah katındandır. O dilerse olur. Unutmayın ki siz Allah'ı değil, Allah sizi imtihan ediyor. Altı çizilecek. Siz Allah'ı değil, Allah sizi imtihan ediyor. Ayrıca onların mucize istemelerine bakmayın. O istedikleri mucize geldiği zaman onların yine de iman etmeyeceklerinin siz farkında değil misiniz? Hem şunu da bilin, bugün mucize ile gelen yarın göremediğinde gidebilir. Şimdi bu bir manipülasyon tekniği hem de, biliyor musunuz? Ben de nerede anlatsam diyordum, tam da yeri geldi. Şimdi bazen biriyle bir konuda tartışıyorsunuz. Yani mesela şu şöyle olur konusunda tartışıyorsunuz. <laughs> O kişi size en uç, en olmayacak, en abartı örnekle geliyor. Diyor ki, ha evet sana şu olsaydı ya da bu olsaydı onu istiyorsun değil mi? En olmayacak şeyi sana söyleyerek seni manipüle etmeye çalışıyorlar. Bu da müşriklerin yine Peygamber Efendimiz'i bir nevi manipüle etmeye çalışması ama Allah net bir çizgiyle çiziyor. Ha oldu, size bunu ispat etmek durumunda değiliz. Biz bilinçli olarak hakikatlere tersinden bakıp, tersinden anlamalarının bir sonucu olarak onların anlama ve kavrama yeteneğine zarf olan kalplerini ve basiretlerini hakikate karşı tersine çeviririz. İlkin ona iman etmedikleri gibi mucizeyi gösterdikten sonra da inanmazlar. İnanacak olan mucizesiz de inanır, inanmayacak olan mucizeyle de inanmaz. Yine bazı çalışmalarda arkadaşlar şunu söylüyorlar. Sen önden bir katıl da sana faydası olursa ben de katılırım diyorlar. Mübarek, sana faydasıyla ona faydası arasında fark olabilir ki. Ona fayda etti diye sana fayda edecek değildir. Veyahut ona fayda etmedi diye sana fayda etmeyecek değildir. Ama insanoğlunun böyle tipik bir bakış açıları var. Sen bir git önden de ben arkadan gelirim. Eğer sen de iyi şeyler görürsem gelirim. Ama bu da hakikat değil. Nitekim dünya yaratıldığında Hazreti Adem ve Hazreti Havva dünyaya gönderildiğinde hikayedir bu. Geyikler ziyarete geliyor. Hazreti Havva ile Hazreti Adem'i diyorlar ki yeryüzünde Allah'ın halifesi yaratılmış, inmiş. Biz onu diyorlar ziyarete gidelim. Geliyorlar Hazreti Adem ve Hazreti Havva'yı selamlıyorlar ve dönüyorlar. Dönüyorlar ama ormana mis kokusu yayılıyor. Nasıl bir koku? Bunlarla karşılaşan köpekler diyorlar ki sizde bir değişiklik var. Ne diyorlar? Nasıl bir değişiklik var? Acayip güzel bir koku var sizde diyorlar. Bu koku neden oldu? Nasıl yaptınız? Ne yediniz? Ne içtiniz? Ceylanlar diyorlar ki Yani biz bir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Belki diyorlar olsa olsa yeryüzüne Allah'ın halifesi gelmiş, onun ziyaretine gittik. Bu koku olsa olsa ondandır diyorlar. Köpekler koşa koşa gidiyorlar. Hazreti Adem'le Hazreti Havva'yı ziyarete gidiyorlar ama döndüklerinde diyorlar ki var mı bizde o koku? Geliyor mu bizde o? Yok, koku yok. Nasıl olur ya diyorlar. Hani sizde oldu bizde yok. Ceylanlar düşünüyor düşünüyor. Bilmiyoruz ama diyorlar. Biz yeryüzünde Allah'ın halifesini ziyarete gitmiştik. Belki bize bu yüzden verildi. Ama siz o kokuyu almak için gittiniz. O yüzden sizde o koku yok. Bu hikayeyi o kadar çok severim ki ben. İnsan işte öndekileri gönderip de ondaki faydayı uman insanlar geyiklerin o misk kokusunu alıp da ötekinin alamadığı hale benzer. Çünkü burada samimiyet yok. Burada öz yok. Burada sadece kokuya gidiş var. Evet, eğer biz onlara istedi diye bir mucize olarak onlara melekleri indirseydik, ölüler de mezarlarından çıkıp onlarla konuşsaydı ve daha da ileri gidip istedikleri her şeyi toplayıp karşılarına getirseydik, Allah iradelerini ellerinden alıp zorla Müslüman olmalarını dilemedikçe hiçbirisi iman etmeyecekti. Fakat onların kendileri bu gerçeği bilmediği gibi onların mucize görüp Müslüman olmalarını arzu edenlerin de çoğu da bu gerçeği bilmiyor. Bu dünyanın dekoru işte böyle. Bütün insanların hidayetine vesile olacak bir mucize hiçbir zaman olmayacak. İmtihan dünyasının bir gereği olarak biz her peygambere ve onların misyonlarını bütün zamanlarda temsil edeceklere, şeytanın etkisinde kalan, yeryüzünde onun misyonunu ifade edecek kadar şeytanlaşan insan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. Bunlar günahı cazip gösterip aldatmak için birbirlerine yaldızlı sözler fısıldarlar. Of ya, birbirlerine günahı gösterip iyi göstermek için birbirlerine yaldızlı sözler fısıldarlar. Gerçi Rabbin dileseydi onların iradesini alır, onlar da bunu yapamazlardı. Ama o zaman da imtihan olmazdı. O halde sen sana düşeni yaptıktan sonra onları uydurdukları ile baş başa bırak. Ama burada birinci kural var. Sen sana düşeni yap. Sonra onları uydurdukları şeyle baş başa bırak.
Bu yaldızlı sözleri fısıldamaktaki asıl amaçlarına gelince, ahirete inanmayanların kalpleri bu yaldızlı uydurmalara kansın, onlardan hoşlansın ve yapa geldikleri kötülükleri yapmaya devam etsinler. Ey Resulüm, o yaldızlı sözlerden biri de Medine'deki Yahudi ve Hristiyanların hakem yapılması. Onlar Kur'an'a onay verirse biz de onay veririz diyenlere de ki Allah'tan başka bir hakem mi arayacağım? Halbuki size, bize, bütün insanlara bu kitabı açık ve anlaşılır olarak indiren odur. Art niyetli olanlar bir tarafa, kendilerine İncil, Tevrat gibi kutsal kitap verdiğimiz kimseler de bilirler ki bu Kur'an gerçekten Rabbin tarafından indirilmiştir. Bu konuda hiç şüphen olmasın. Zerre kadar şüpheye mahal yok. Rabbinin sözü doğruluk ve adalet bakımından sözlerin en mükemmelidir. Rabbinin sözü doğruluk ve adalet bakımından sözlerin en mükemmelidir. Hiçbir güç onu değiştiremeyecektir. O her şeyi işiten Semi, her şeyi bilen Alim'dir. Ey Müslüman! Tarafını belirle. Yeryüzünde bulunan insanların çoğuna uyacak olursan, Allah seni Allah'ın yolundan saptırırlar. O zaman burada bir cümle daha aklıma geliyor. Demek ki çoğunluk her zaman doğruluk anlamına gelmiyor. Zirvelere baktığımızda hep daha az insanlar vardır. Ama tabanlara baktığımızda hep daha kalabalık insanlar vardır. Biz bazen diyoruz ya, 10 tane kişi var yalan mı söyleyecek? Evet, kalabalık yalan söyleyebilir. Kalabalığın doğru söyleyecek diye bir kaidesi yok. Ve zaten ayette bana ne diyor? Yeryüzünde bulunan insanların çoğuna uyacak olursan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Zira onların çoğu vahye göre değil, ancak zanlarına göre hareket eder. Of, daima yalan söylerler. Zanlara göre, zanlara, zannettiydikler. Şüphesiz senin Rabbin yönünü ve yolunu belirlemede sayılara bakanı, güce tapanı ve sonuçta yolundan sapanı çok iyi bilir ve yine o sayılara bakmayan, Kur'an ve sünneti ölçü alan ve sonuçta doğru yolu bulanları da en iyi bilendir. Net cevap geldi değil mi bize?
ENAM suresi 118. ayetteyiz. Doğru yolu bulan biri olarak Allah'ın ayetlerine inanıyorsanız üzerine onun adı anılarak kesilenlerden yiyin. Allah açlıktan ölme tehlikesi ile karşı karşıya kalıp yemek zorunda kaldıklarınız dışında size neleri haram kıldığını tek tek açıklamışken üzerine adının anıldığı hayvanları yememenizin sebebi nedir? Doğrusu bu konuda tek ölçü Kur'an ve sünnet olduğu halde birçokları nefislerinin arzularını uyarak bilmeden halkı saptırıyorlar. Şüphesiz senin Rabbin helale haram diyerek haddi aşanları çok iyi bilir. O zaman şuraya yazalım. Allah bizleri muhafaza etsin. Hem helale haram demekten muhafaza etsin, hem de helale haram demekten veya harama helal demekten muhafaza etsin. Ve bizleri de böyle insanlardan muhafaza etsin. Hem bizi böyle yapmaktan muhafaza etsin, helali haram, haramı helal demekten vazgeçirsin, bizleri korusun. Hem de bizi haramı helal, helali haram gösteren insanlardan ve onların şerlerinden ve onların zanlarından uzak etsin. Allah'ın her şeyi bildiğine iman eden biri olarak günahın açığını da gizlisini de bırakın. Açığını da gizlisini de bırakın. Çünkü günah işleyenler bir gün mutlaka yaptıklarının cezasını çekecekler. Üzerine kasten Allah'ın adı anılmadan kesilen hayvanların etinden yemeyin. Eğer yerseniz kuşkusuz bu büyük bir günahtır. Şimdi var ya kasten, üzerine kasten Allah'ın adı. Türkiye'de günde kaç tane hayvan kesiliyordur? Benim kafam bunu almadı. Düşündüm, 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 hesaplayamadım. Sadece İstanbul'da kaç tane hayvan kesiliyordur? Sadece kaç tane İstanbul'daki lokantalar için kaç tane hayvan kesiliyordur? Ve düşünüyorum ya diyorum Türkiye'de bu kadar çok hayvan yetiştiriliyor mu gerçekten? Ve yani 100 tane hayvan yetmez herhalde İstanbul'daki lokantalara. 1000 tane hayvan yeter mi İstanbul'daki yani lokantalara 1000 hayvan yeter mi? Bence o da yetmez. Peki belki 10.000 tane hayvan kesilmesi gerekir. Gerçekten her gün 10.000 tane hayvan kesiliyor mudur? Hadi 5.000 diyelim, biraz daha normale dönelim. 5.000 kesiliyor mudur? Her gün 5.000 hayvan Türkiye'de nerede yetişiyor? Kimler yetiştiriyor? Benim kafam almadı bu hesabı, biliyor musunuz?
Ama düşündüm, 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 düşündüm. Diyorum ki şu an memleketinde hayvancılığı böyle dolu dolu yapan var mı hala? Atalarından, akrabalarından. Benim memleketimde kalmadı dolu dolu hayvancılık yapan. Herkesin varsa yani ki yok bile artık. Yok ya, yani hayvancılık kalktı. Çok çiftlik var ama gerçekten dolu dolu. Yani günde 50-100 tane hayvan satılıyor mu memleketinizde? Yani 5000'i sağlayabilmesi için bunun olması lazım. Sadece İstanbul için bunu söylüyorum. Türkiye'de bilmem kaç tane il var. Lokantalara gittiğinizde siz hiç lokantaların boş olduğunu gördünüz mü yoksa dolu dolu olduğunu mu gördünüz? O köftecilere bir dolanın bakalım. Her yer dolu dolu. Dolu dolu. Düşünüyorum, diyorum ki bu kadar hayvan kesiliyorsa o zaman Türkiye'de diyorum acayip bir çiftçilik olması lazım. Yani bütünüyle burayı şey yapması lazım. Güçlü güçlü tutması lazım. Çiftçilerin, hayvancılıkla uğraşanların çoğu kişi üzgünler yani hani bura. Şimdi bir de düşünüyorum, tamam burası diyorum. Peki, vallahi ben bunu oturdum hesapladım bir gün. Kafam almadı yani. Bu kadar hayvan Türkiye'de yetiştiriliyor mu? Ve hepsi kesilirken besmele ile kesiliyor mu? Besmele ile hadi onu da hani olabilir. Allah adı ile Allah adı ile kesiliyor mu? Ama Doğu kendine yeter de zaten Doğu'da çok fazla et tüketiliyor. Yani her gün bir çiftçiden, bir hayvanla uğraşan kişiden en az kaç tane hayvan alınması lazım? Şimdi o insanlarla karşılaşırsanız, o insanlar da ben sürekli satıyorum demiyor ki. Ben onların şu an emlak arsasının değil de onların çoktan zengin olması lazım. Yani baktığınızda en çok ticareti yapması lazım. Ama düşünüyorum, yok ya diyorum. Yani işte ancak kurban ayında kesilenlerden emin olabiliyorum, biliyor musunuz? Ben bunun içinden çıkamadım. Ya küçük baş olsun, büyük baş olsun fark etmiyor. Düşünüyorum, düşünüyorum çıkamadım. Dedim ki en kestirme yol kurban kesmek. Yani en kestirme yol. Ve insanların çoğu yakında kurban da geliyor. Yok kredim var, yok borcum var, yok şuyum var, yok buyum var. Aslında şöyle bakarsanız bir lokantaya gittiğimizde bir köfte en basitinden bir köfteye yediğimizde 4 kişilik bir aile 1000 liradan aşağı para ödeyip çıkmıyor.
Siz senede kaç kez lokantaya gidiyorsunuz? Şu an kurban fiyatı 16 bin lira ortalama bildiğim kadar değerlendiriyorum. 16 bin liraya alınmış, bir akraba almış. 16 bin lira. Bir senede 16'dan fazla lokantaya gidiliyor mudur? Köfte yenilmeye bence gidiliyordur. Gidiliyordur. Yani ortalama bir aileye bakalım. Köfte yemeye gitmese bile dışarıda yeme vardır. Ne yiyeceğini bilmeden 16 bin lirayı zaten vereceksem ben kurbanımı kestiğimde hem ibadetimi yapmış olurum, hem sağlam ve nezih bir et yemiş olurum, hem de ibadeti yapmış olmanın bir şey avantajını yaşarım. Düşününce çok korkunç geliyor dikkat ederseniz. Şimdi bangır bangır kurban neydi? Katliamdı diyenler lokantaların içerisinde tıklım tıklımlar. En iyi lokantaların içerisindeler değil mi? Öyle diyorlar. Ay bilmem ben falan yerde yiyorum. Bilmem filan yerde yiyorum. Senin yediğin topraktan üretilen et mi? Hayvandan kesilen et değil, topraktan yenen et mi? Bilmiyorum.
Hocam aklıma şey geldi.
Nasıl?
Hani köpekler çok fazla doğuruyor ama koyun bir iki tane doğuruyor olmasına ve kesiliyor olmasına rağmen bir değişik bolluk bereket var ya. <laughs> O da olabilir mi acaba diye düşündüm bir de iyi tarafından.
Bilemiyorum. Bilemiyorum. Şimdi burada geldiğim nokta, anlamaya çalıştığım nokta, diyorum ki burada evet hadi varsayıyorum kesildiğini, bu kadar hayvanın gerçekten yediğimin et olduğunu varsayıyorum. Ama arkasından diyorum ki bir de gerçekten Allah adına mı kesildi? Gerçekten besmele ile mi kesildi? Bilemiyorum. İşte oraları düşünmek gerekir. Üzerine kasten Allah'ın adı anılmadan kesilen hayvanların etinden yemeyin. Eğer yerseniz kuşkusuz bu büyük bir günahtır. Gerçekten şeytanlar ete kemiğe bürünüp insan diye görünen dostlarına sizinle mücadele etmeleri noktalarında telkinde bulunurlar. Bu telkinlerden biri de helal haram noktasındaki hassasiyetin kaybolmasıdır. Eğer verdikleri hükmü benimseyerek onlara itaat edecek olursanız kesinlikle siz de müşrik olursunuz. Manevi anlamda ölü iken imanla dirilttiğimiz ve insanlar içinde doğru yolda yürümesi için kendisine manevi bir ışık verdiğimiz kimsenin durumu hiç manen karanlıklar içinde kalmış, bir türlü ondan çıkamamış kimsenin durumu gibi olur mu? Olmaz.
Ama gel gör ki şeytana uydukları için haramı helal, çirkini güzel gören o kafirlere işledikleri günahlar pek cazip görünüyor. Biz tıpkı Mekke örneğinde olduğu gibi halkın değer yargılarının bozulduğu, aka kara, güzele çirkin, helale haram denen her memlekette taban neye layıksa tavanı da öyle şekillendirip günahkarlara iktidar imkanı verir. Derken onlar kendi memleketlerinde gerek iktidarlarını sağlamlaştırmak, gerekse insanları hak ve adalet yolundan uzak tutmak için türlü hile ve entrikalar çevirirler. Halbuki onlar böyle yapmakla kendi kuyularını kazdıklarının farkında değiller. Hile ve entrika çevirenlerin başında gelen Ebu Cehil ve Velid bin Muğire gibilere herhangi bir ayet tebliğ edildiğinde Allah'ın elçilerine gelen ayetler bize de gelmedikçe asla inanmayacağız. Onlardan eksiğimiz yok, fazlalığımız var derler. Onlar ne derse desin Allah elçilik görevini kime vereceğini çok iyi bilir. Onun seçtiğine itaat, ona itaattir. İsyan da öyledir. Hadlerini aşmakla suç işleyen o kimseler kurdukları tuzaklardan, kirli işlerinden ve çevirdikleri entrikalardan dolayı Allah katında aşağılık bir duruma düşecekler ve şiddetli bir azaba uğratılacaklardır. Allah tercihlerine bakıp kimi lütfuyla doğru yola iletmek isterse onun kalbini teslimiyet dini olan İslam'a açar. Sapmayı isteyenlerin de kimi de saptırmak isterse sanki göğe çıkıyormuş da yerden yükseldikçe nefes almakta zorlanıyormuş gibi kalbini iyice daraltır. Bu daralma sonucunda Allah inanmamakta direnen kimseleri içinden çıkılmaz sıkıntılara sokar. Ve burada nefesten bahsetti, benim ana alanımdan bahsetti. Yukarılara çıkıldıkça nefes almak zorlaşır. Yukarılara çıkıldıkça, dağ tepelerine doğru çıkıldıkça oksijeni insan daha zor bedenine alır ve bu yönüyle daha basınç durumu devamında ne oluyor? Daha genç kalmalarını sağlıyor. Evliyaların hayatlarına bakarsanız bir inziva hali vardır. Budist rahiplerin hayatına bakarsanız bir inziva hali vardır. Özellikle seçerler daha genç, daha uzun ömürlü kalmak ve oksijeni daha az kullanabilmek için. Ama daraltır. İşte eşsiz mucize olan bu Kur'an'la tarif edilen yol Rabbinin dosdoğru yoludur. Doğrusu biz düşünüp öğüt ve ibret alacak bir toplum için ayetleri ayrıntılı olarak açıkladık. Kim için açıklayıcı? Öğüt ve ibret alacaklar için ayetler ayrıntılı. Rableri katında onlara esenlik yurdu olan cennet vardır ve yapmakta oldukları güzel işler sebebiyle Allah onların gerçek dostu ve yardımcısıdır.
Mahşerde cinlerin ve insanların hepsini bir araya toplayacağı gün Allah, ey cinler, taifesinden olan şeytanlar topluluğu, insanlardan pek çoğunu saptırıp aranıza kattınız, Allah muhafaza diyelim, der. Bunun üzerine onların insanlardan olan işbirlikçi dostları suçlarını itiraf ederek, ey Rabbimiz, bizler birbirimizden yararlandık. Onlar bizi kandırmanın mutluluğunu yaşadı. Biz de kandırılıp dünya zevklerine dalmanın mutluluğunu yaşadık. Ve bize belirlediğin süremizin sonuna ulaştık. Fakat şimdi ne büyük bir hata yaptığımızı anlıyoruz diyecekler. Bunun üzerine Allah, son pişmanlığınız size fayda vermeyecek. Bu yüzden varacağınız yer cehennem olacak ve Allah çıkmanızı dilemedikçe sonsuza dek orada kalacaksınız diyecektir. Şüphesiz senin Rabbin icraatlarında sayısız hikmetler olan hakim, bunların kulları tarafından bilinmesini isteyen ve ilminde sınır olmayan alimdir. İşte böylece işledikleri günahlardan ötürü zalimlerin bir kısmını halktan diğer bir kısmının üzerine idareci yaparız. Ey cin ve insan topluluğu! İçinizden size ayetlerimi anlatan ve bugünle karşılaşacağınıza dair sizi uyaran peygamberler ve onların ardından onların mesajını insanlığa duyuran alimler gelmedi mi? Bu soru üzerine ey Rabbimiz, geldiler ama biz onlara kulak vermedik. Suçumuzu itiraf etmekle haksız olduğumuza bizzat kendimiz de şahidiz diyecekler. Evet, dünya hayatı onları aldattı ve kafir olduklarını kendi ağızları ile itiraf ettiler. İşte bu da göstermektedir ki senin Rabbin peygamber gönderip uyarmadıkça vahyin mesajından habersiz olan hiçbir belde halkını haksızlıkla durduk yere helak etmez. Yine cevap geldi bize. Allah katında herkesin salih amellerine göre kulluk mertebeleri içinde dereceleri vardır. O zaman kulluk mertebelerini belirleyen şeylerden bir tanesi salih ameller. Değil mi? Orada bunu anlıyorum ben. Rabbin onların hangi ameli hangi niyetle yaptıklarından habersiz değildir. Rabbin nihayetsiz zengin olan ganidir, rahmet sahibidir. Hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Yaratılış gayenizden çıktığınızda dilerse sizi yok eder ve sizi başka bir toplumun soyundan yarattığı gibi sizden sonra dilediği bir toplumu da yaratır. O yüzden biz olmasaydık bunlar şunlar olmazdı gibi şirk kokan sözler söylemeyin. O size değil, siz ona muhtaçsınız. Allah tarafından başta kıyamet ve hesap günü gibi size vaat edilen ne varsa mutlaka gelecektir. Ölümü önleyemediğiniz gibi siz bunu da önleyemezsiniz. Evet, 135. ayette kaldık bugün. Şu an çıkmak durumundayım.
Meydan okuma başlığında kaldık. Yine bize bugün baya baya sert, ağır uyarılar ve bilgiler geldi. Allah idrak edebilmeyi nasip eylesin. İnsi ve cinni şeytanlardan muhafaza etsin. Helal haram farkını bilmeyi ve ona göre uyumlu yaşamayı bizlere nasip etsin. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, sevdiklerimizi ve onların sevdiklerini her türlü ve her türlü insi ve cinni şeytanların tehlikelerinden muhafaza etsin. Bizler bilmeyiz, Allah bilir. Bizler kendimizi koruyamayız, Allah ancak korur. Duamız, talebimiz o ki Allah biz kendimizi ve sevdiklerimizi ve onların sevdiklerinin sevdiklerini Allah'a emanet ederek en güzel emaneti koruyucuya emanet ediyoruz. Evet.